Herkese merhaba. Bugün Elif Hanım'la beraberiz. Elif Hanım'a biz sekiz ay önce tüp mide ameliyatı uyguladık. Yaklaşık yüz otuz kiloydu. sekiz ayda toplamda elli kilo verdi. Şu anda seksen kilo. Ee, herkesin tüp mide ameliyatı öncesi korkuları var. İşte ameliyat süreci nasıl geçer? Ameliyattan sonra kusar mıyım? Ağrılarım mı olur? Hayat tarzım nasıl olur? Ee, gibi soru işaretleri var. Biz bunu birinci ağızdan öğrenmek istedik. Ee, ve Elif Hanım'ın e, görüşlerini merak ediyoruz. Elif, Elif.
E, ameliyat olmadan önce çok korkuyordum. Bayağı araştırdım. Zaten ilk Ufuk Hoca ile karşılaştım. Ufuk Hoca'ya direkt ameliyat olmak istedim. E, çok zor bir karardı ama hani gerçekten tek pişmanlığım çok daha önceden Ufuk Hoca ile karşılaşıp ameliyat olmamak. Çok mutluyum yani. Zor bir süreçten geçeceğimi düşünüyordum ama hiç zor olmadı. Zaten iki günde ayağa kalkıyorsun, e, hayatına gündelik devam ediyorsun. Şu an bir elli kilo kadar verdim, daha da vermeye devam ediyorum. Ondan sonra her şey iyi yani, çok güzel, mutluyum.
İyi ki olmuşum diyorsun.
Evet, çok iyi. <laughs> İyi ki olmuşum.
Yani buradan vermek istediğimiz mesaj, ameliyatı düşünen fazlası kiloları olan hastalar e, gerçekten korkuyorlar ama ameliyat e, korktukları kadar değil.
Evet.
Bir safra kesesi ameliyatı e, şeyinde, boyutunda diyebiliriz. E, korkmadan, güvenle bu işi hakkıyla yapan kişiler de ameliyatlarını olabilirler. Herkese sağlıklı günler dileriz.
Evet.